Mücahit selamünaleyküm, kolay gelsin.
Ehlen şıkım, hoş geldin ya. Sen neredesin? Uzun zamandır gelip gitmiyorsun. Hayırdır inşallah. Hangi rüzgar attı seni bura?
La şıkım çocuklar buraya geldi, düğün salonu var ya bu ön tarafta. Ben de düğün salonlarını hiç sevmem oldum olası. Dedim geleyim bir şıkımın yanına bir neşesini alayım en azından düğün bitene kadar.
Ehlen ehlen şıkım şeref verdi de düğün kaçta bitti yani? Kaçta sürüyor bir düğün?
Ya valla şıkım saat şu an kaç? Saat 6.30, 12 falan, 12'de biter yani.
Yani o zaman 3 orada, 3 de orada, 5,5, 6 saat buradasın yani şıkım.
Yani şıkım dükkanda rahatsızlık falan vereceksen ben gideyim.
Yo estağfurullah şıkım, öyle şey mi olur? Dükkan senindir. Hele geç otur, bir çay söyleyeyim, bir yemek söyleyeyim babu, belki açsandır.
Ya bu dükkan senin falan diyorsun ya. O samimiyetini ölüyorum ya. Ne kadar hoşuma gidiyor ya. Bana yemek falan değil de böyle bir şey yap bana. Bu çok severim bunu. Kremalı bir de bir meyve suyu versen onunla birlikte. Dükkan benim ya.
He şıkım afiyet olsun, dükkan senin, sıkıntı yok. Meyve suyu dolapta, oradan da alabilirsin.
Ya sen muhteşem bir adamsın ya. Böyle dostluk kalmamış ki. Bak dükkan senin diyorsun ya. Vallahi dükkan. Adam kendi dükkanını veriyor. Böyle bir şey var mı ya? Vallahi cansın şu adamsın sen ya.
Şıkım çikolata yedi, meyve suyu içti. Karnı doymazsa ben size ciğer falan söyleyeyim ha. Böyle olmaz ki babu. Alo. Efendim teyze. Vallahi iyidir, arkadaş var, bir misafirim var, oturuyoruz. E Urfa'ya mı geldin? Ya teyze yanıma gelme, arkadaş şimdi var da sen gelsen rahatsız olursun falan fistan, o yüzden ben senin yanına gelirim teyze, ben seni ziyarete gelirim. Tamam teyzem. Tamam görüşürüz, ellerinden öpüyorum.
Ya şıkım yani teyzene niye şey yaptın ki? Ben yabancı mıyım? Gelsin ya, biraz çekirdek alıyorum. Dükkan benim ya. Bir de dükkan benim yani, hoş şeyler getir abi. Yani insan kaju maju getir. Yani neyse bu çekirdek de olur. Bak teyzeni çağır, o da gelsin, ben yabancı değilim. Dükkan sonra dükkan benim, ortağız yani.
Yok ya şıkım canını sıkma, dükkan senin yani, sen takılma öyle şey. Sen o gelse şimdi rahatsız olurdun diye ben şey yapmadım.
Ya yok niye rahatsız olayım ki? Ya senin teyzen benim teyzem. Dükkanımız bile malımız bile ortak, olur mu öyle şey ya? Ya o değil de sen o Jetta'yı sattın ya. Senden sonra gittim sordum 2 milyon olmuş ya. Ne kadar? 500 milyar zararım var ya. Keşke satmasaydın o Jetta'yı ya. Yazık oldu.
Aynen haklısın şıkım, o konuyu hiç açma zaten canım sıkın, duydun mu şartellerim atı, boş ver.
Ya aslında Jetta değil de o deprem de seni çok etkiledi. Mesela o kadar para verdin. Ev yükselecek diye depremden sonra o bina komple değeri düştü. Yani bence evde... Ya şeyhim sen bu çekirdeği getirdin, acı çıktı bir tane. Bütün tadımı kaçırdı ya. Hani dükkan bizim, insan biraz düzgün çekirdek getir ya. O ev seni çok etkiledi. Yazık oldu. Ama depremdir yani, doğal afet, ne yapacaksın ki?
Ya şıkım deprem olalı yani 1,5-2 yıl edecek. Bu konuları açma, ben unutmaya çalışıyorum. Sen bana hatırlatıyorsun, şartellerim atıyor ha burada.
Yok baba kusura bakma, ben öyle normal muhabbet, ben senin adına ben üzülüyorum. Ama depremden ziyade, Jetta'dan ziyade o sel oldu en son, sen bir tane Fluence almıştın ya. O selde gitti bir sigorta migorta karşı, o da seni çok vurdu aslında. O en çok o vurdu seni.
Şıkım saygımdan size sesimi etmeyeyim yani, kapanmış yere tuz basma. Olmuş bitmiş olay, şartellerim atıyor size diyen. Boş ver onu.
Efendim abi. He abi köşeyi dön beni görürsün. Sıkıntı yok abi, yanımda bir tane arkadaş var bana yardım eder. Yo o da benim değerli bir dostumdur. Sıkıntı yok. Tamam abi. Tamam teşekkür ederim.
Şeyhim ne olmuş? Değerli arkadaş, Allah razı olsun, beni övdün de kimle konuşuyordun?
Ya şıkım mal gelmiş de normalde yarın gelecekti. Bugün gelmiş, sen de yanımdaysan bir yardım edersen. Hem sen demeyin dükkan benim. En azından sen de bir yardım edersen şıkım ne olacak?
Ya şeyhim ben sana dükkan benim dedim de yani şimdi zaten ben de birazdan kaçarım ya. Ben iki fazla çocuklar olmadı şey olur. Var mı bir isteğin?
Ya şıkım birazdan kalkarım diyorsun. Bu nasıl bir gidiş? Zengin kalkışı yaptın, uçarak gidiyorsun yani. Sabahtan da cigara aldın, çekirdek yedin, onu yedin, bunu yedin. Bari mala yardım et kardeşim.
Ya inşallah ben seni yormamışımdır Bremen.
Yok ya ne alakası var?
Ya şeyhim sen demedin mi dükkan senin? Madem dükkan benimse ben bunları alırım demedin mi dükkan senin? Dükkan benim abi. Dükkan benimse ben hepsini alırım abi. Madem dükkan benim. Madem dükkan benim abi hepsini alırım. Görüşürüz.